Tarihi Külliyede eskiz sergisi açıldı. Edirne'de Vakıflar Haftası dolayısıyla 2. Bayezid Külliyesi içinde yer alan cami avlusunda "Görünenin Ardındakiler" adlı eskiz sergisi törenle açıldı.
Bugüne kadar mimari çalışmalarda genellikle görünen üzerine yoğunlaşan bir sistem söz konusuydu. Ama bu çalışmada arkadaşlarımız ve öğrencilerimiz ve tabii ki hocalarımız farklı bir dizayn ortaya koydular. Görüneni bıraktılar, görünenin ardında saklı kalanı, yani görünmeyeni, belki de asıl görünmesi gerekeni ortaya çıkardılar. Ben çalışmaların devamında öğrencilerimle ve hocalarımla birlikte oldum. Onların bu çalışmadaki gayretlerine şahidim.
Trakya Üniversitemizin destekleriyle beraber Edirne'de bulunan vakıf eserlerini görünenin ardındaki temalı bir fotoğraf sergisi için burada bulunuyoruz. Bu sergide bize destek veren OSMER, ismini birazcık Osmanlı Medeniyeti Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi, bir de Edirne Uygulama ve Araştırma Merkezi'ne, değerli hocalarımıza ve en çok da tabii bu çizimleri yapan öğrencilerimize teşekkür ediyor.
Osmanlı Medeniyeti Çalışmaları. Uygulama ve Araştırma Merkezi.
Şey yapıyorum.